BolFinans kanalından hepinize merhaba. Yeni videoyla karşınızdayım. Amerika tarafında toparlanma kısmi olarak devam ediyor. Kripto tarafında ise Bitcoin'in özellikle 88.500 dolara aşmasıyla beraber bir yükseliş dalgası başlattı. Yükseliş hareketleri devam ediyor. Kısa vadeli çok aşağı yönlü sert mumlar görmemize rağmen yönü hala yukarıda diyebiliriz kripto tarafı için. Altcoin'ler için henüz bu kadar çok sert yorumlar yapamıyoruz ama Bitcoin şu an kendisini toparlamaya devam ettikçe altcoin'lerde de yavaş yavaş toparlanma görebileceğimizi düşünüyorum. İsterseniz direkt analizlere geçelim. Temel analiz yapacağız biraz bugün. Açıklanan verilere bakacağız. Direkt geçelim analizlere. Bugün saat 16.15'te Amerika tarım dışı istihdam verisi yayınlandı. Bakın beklenti 5000'di ama tarım dışı istihdamda 32.000 istihdam kaybı oldu. Ve bu istihdamın azalması şu anda Fed'in de, yani çok azalmaması fakat bir tık azalması Fed'in elinde ve Fed'in bu istihdam verisinin biraz beklentiden az gelmesi Fed için olumlu, yani piyasalar için olumlu. Faiz indirim olasılığı daha da artıyor. Zaten Aralık ayında bu ay yine Fed'in son toplantısı var. Yılın son toplantısı ve faiz indirim beklentisi çok kuvvetle muhtemel. Bu da piyasalara açıkçası olumlu yansıyor. Tek bir tehlikemiz var. O da Japonya'nın tahvillerinin durumu. Şimdi onlardan da bahsedeceğim ayrıntılı şekilde. Ha, ne alaka Japonya diyeceksiniz ama Japonya çok önemli küresel piyasalar için. Onlardan da bahsedeceğim. Burada tarım dışı istihdam verimizin olumlu geldi. Yani piyasalar için olumlu geldi. İşsizlik verisi zaten %4.4 gelmişti en son. Bu da zaten olumlu bir gösterge. Yani çok ciddi bir oranda yükseliş, işsizlik oranında yükseliş gelse zaten bu olumsuz olur ama şu anda Fed'in de istediği şekilde istihdamda bir soğuma var. Bu da enflasyonu zaten baskılayan bir etken. Önümüzdeki işsizlik verisi 16 Aralık'ta gelecek. Onu da takip ediyor olacağız. Onun haricinde Japonya tarafını az önce bahsettim. Burada belki de bu ay için bakabileceğimiz en önemli veri bu olacaktır. Japonya faiz kararı. Bu da 19 Aralık günü açıklanacak. Sabah 6'da açıklanacak. Yani yatırımcıların buna dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle marjin işlem yapan yatırımcıların sabah 6'da uyanık olması gerekiyor. Yani ben peşinen bu uyarımı yapayım. Çünkü Japonya'daki gelecek olan bir faiz kararı, faiz artırım kararı bütün küresel piyasaları mahvedebilir. O yüzden buradaki kararın neticesi bizim için çok önemli. Şimdi 19 Aralık Cuma günü önceki faiz oranı Japonya'da 0.50 ve bunun 0.75 diye bir ihtimalden bahsediliyor. 25 baz puan artırma ihtimali. Yani umarım bu gerçekleşmez çünkü bu gerçekleşirse istediği kadar Fed faizleri indirsin veya para basmaya başlasın, çok ciddi bir düşüş önümüze gelebilir. Hani neden bahsediyorum? Onlardan size göstereyim. Çünkü Japonya, bakın bu site şu an önümüzdeki site Amerikan Hazine Bakanlığı'nın resmi verileri ve bu aylık yayınlanıyor. Japonya şu anda Amerikan tahvilini en çok tutan ülke konumunda. Çok uzun senedir zaten böyle, bakın 1.18 trilyon demek, trilyon dolar demek bu. Yani Japonya'dan sonra Birleşik Krallık ve Çin geliyor ama Japonya şu an en çok Amerikan tahvilini tutan ülke ve Japonya'daki İnsanlar kendi ülkelerindeki faizlerin artırdığını gördüğünde, yani Japonya Merkez Bankası faiz artırdığında Japon yatırımcılar Amerika'dan çıkıp kendi ülkelerine sıfır risk bir şekilde geçeceklerdir. Amerikan tahvillerine çok sert bir satış gelecektir. Bu da tahvil getirilerini yükseltecektir. Tahvil getirileri yükselirse Amerikan vatandaşlarının krediye ulaşması zorlaşacaktır. Bu da likidite daralmasına yol açacaktır. Bundan tam olarak bahsediyorum. O yüzden Japonya'da gelecek olan veri bizim için çok önemli. Bunun dışında tahvil fiyatı demişken Amerikan tahvil fiyatları şu anda haftalık grafik, bu biraz daha kısa vadeli açalım. Bunu da takip ediyoruz biliyorsunuz, kanal düşen bir kanaldan bahsetmiştim. Bu kanalın kırılımı şurada düşen bir kama yapısı var. Bu kanalın yukarı doğru hareketi bizim için çok önemli olacak. Peki ben şu an neden bahsediyorum? Fed'in bankalar üzerinde bulunan tahvillerini satın alması gerekiyor. Eğer para basması için Amerika'daki tüm bankalardan kendi talep ettiği miktar kadar, yani para basımı bu şekilde gerçekleştirecek. Bankalardan tahvil alacak ve aldığı tahvilin değeri kadar da bankanın hesabına para yatıracak. Bu şekilde para basma olayı gerçekleşiyor. Peki bu tahvili hangi fiyattan alıyor? Şu anda önünüzde gördüğünüz grafikteki fiyattan alıyor. Peki biz bu grafikte ne bekliyoruz? Yani piyasalarda para basımına evet başlıyor diye bir haberi yorumlamamız için ne beklememiz lazım? Tahvil fiyatının yukarı doğru artması gerekiyor. Tahvil fiyatının yukarı doğru artışı bize Amerikan tahvillerinde düşüş getirecek. Amerikan tahvil getirilerindeki düşüş Amerikan vatandaşlarının krediye ulaşmasını kolaylaşacak. Tam olarak bundan bahsediyorum. O yüzden şu önümüzdeki grafikte tahvil fiyatının yukarı doğru hamle yapması lazım. Zaten bu hafta biraz kırmızı, piyasaların da biraz bunda etkisi var. Günlük grafiğe bir bakalım. 28 ve 1 Aralık'ta tahvil fiyatları azalmıştı ama son iki gündür biraz bir toparlanma eğiliminde. Eğer Fed bankalardan tahvil alacaksa buradaki fiyatın çok daha yukarılara doğru çıkmasını bekliyor olacağız. Henüz para basma yöntemine geçmedi. Sadece bilanço daraltmasının bittiğini söyledi 1 Aralık itibariyle. O yüzden bu grafik sürekli takip ettiğimiz grafik olacaktır. 10 yıllık tahvil fiyatları. Peki 10 yıllık tahvil getirileri tam olarak az önceki tahvil fiyatıyla ters orantılı. Buradaki tahvil getirilerinin de %4.1'in üzerine çok çıkmamasını bekleriz. En fazla %4.15. Buradaki yüzdelerin de aşağı doğru inmesi piyasalar için olumlu olacaktır. Bu şekilde Amerikan tahvil fiyatlarını incelemiş olalım. Bakın burada da Merkez Bankası'nın Amerika'nın şu an faiz oranı %4, bir öncekinde 25 baz puan indirdi. Bakın burada Avrupa, İngiltere, İsviçre, Avustralya, Kanada, Japonya, Rusya gibi büyük devler var. Bakın bir önceki aldığı faiz kararları indirim, indirim, indirim. Sadece Japonya Merkez Bankası 25 baz puan artırmıştı. Onun dışında diğer büyük bankalar faiz indirimi yapmıştı. O yüzden bu yani küresel olarak Merkez Bankası bankaları faiz indirimlerine gidiyor ve bu indirimler sonucunda da likidite artırımına yol açacaktır. Yani önümüz biraz daha aydınlık gözüküyor. Fakat Japonya tarafında herhangi bir faiz artırımı olmaması gerekiyor. Çünkü üstüne basa basa söylüyorum, bu gerçekten çok önemli. Faiz oranı karar dediğim gibi 19 Aralık günü. Bunu yakından takip ediyor olacağız. Dilerseniz piyasalar analizine geçelim. Piyasa analizlerine geçmeden önce son bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bankalardaki tahvil miktarını göstereceğiz. Bakın bu ekrandaki veriler bankalardaki tahvil miktarları. Bakın Haziran Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim'den itibaren, yani son 5 aylık veri bu. Ellerindeki tahvil miktarı bankaların 4 trilyon, 4,5 trilyon, 4,5 trilyon, 4,6, 4,650, 4,668. Daha şöyle yakınlaştırayım. Bu veriler gerçekten çok önemli. Bankalardaki tahvil değerlerinin artık azalması lazım. Az önce ben ne dedim? Fed'in bankalardan tahvil satın alması gerekiyor. Yani bu gösterdiğim verilerin azalması da gerekiyor. Bu da aylık yayınlanan bir veri ama daha canlı, daha kısa yoldan takip etmemiz gereken tahvil fiyatı. O yüzden makroekonomik verileri okumak piyasanın yönünü anlamak için çok kritik. Şu anda birçok durum pozitif ilerliyor. Rusya-Ukrayna savaşında barış görüşmeleri devam ediyor. Fed bilanço daraltmasının sonuna geldi. Artık bitirdi. Henüz bilanço genişletmesine başlamasa da biraz olumlu piyasalar için. Onun dışında tahviller Amerika'da 10 yıllık tahviller düşüşte. Tek bir olumsuz haberimiz var. O da Japonya tarafındaki faiz artırım ihtimali. Umarım o gerçekleşmez. O gerçekleşirse zaten tekrar bir aşağı doğru düşüş görebiliriz. 2025 Nisan ayı gibi sert düşüşler yaşayabiliriz. Ama şu anda Japonya haricinde olumlu görüyorum piyasaları. Amerika ve kripto dahil piyasalar analizine başlayalım. Dolar endeksinde bakın en son 99.55 seviyelerinden red yemişti. Ben dün canlı yayında bunlardan bahsetmiştim. Dün ilk canlı yayınımızı gerçekleştirdik. Bakın şurada 3 kere red yedi 99.55 seviyelerinden ve dolar endeksi tekrar yönü aşağı doğru gevşemeye devam ediyor. Bu da olumlu. Yani az önce bahsettiğim makroekonomik verilerin yanında dolar endeksinin gevşemesi de olumlu. O yüzden birçok parite şu anda olumlu ilerlemekte piyasalar için. O yüzden biraz daha piyasalara olumlu yaklaşmaya çalışıyorum. Yani en azından kendi düşüncelerim ve teknik ve temel analizi birleştirdiğimde bu sonuç çıkıyor. Japonya haricinde tabii. Japonya ayrıca dikkat edeceğiz. Üstüne basa basa söylüyorum Japonya çünkü 19 Aralık günü gerçekten hepimiz için önemli bir gün. Küresel piyasalarda işlem yapanlar için, finansal piyasalarda. Dolar endeksinde gevşeme devam ediyor, bu olumlu. Total grafiğe bakalım. Kripto tarafıyla devam edeceğiz. Total grafikte yaklaşık 10 gündür söylediğim 2.98 trilyon dolar değeri aşıldı ve şu anda 3.09 trilyon dolar değerine kadar da ulaştı. Bu tarafta olumlu. Bu kadar olumlu değişkenlerin olduğu dünyada kripto tarafına yatırım yapmamak zaten çok da mümkün olmazdı. Bitcoin zaten 88.500 doları aştı. Bakın şu kırmızı çizgi 88.500 dolar direncini aştı ve hızlı bir şekilde 92.400 dolar seviyelerinde üzerine çıktı. Fakat şu son 4 saatlik mumda tekrar bir aşağı yönlü bir gevşeme görüyoruz. Bakın buradaki mum saat gece 11'de kapanıyor. Yani acele bir karar vermek zaten olmaz ama 92.400 dolarların yukarısında kalması daha olumlu olacaktır. Fakat bizim asıl desteğimiz 88.500 dolar. Burayı asla kaybetmememiz gerekiyor. Kripto yatırımcıları için özellikle söylemek isterim. Ethereum tarafı biraz daha olumlu. Ethereum'da 3072 dolar seviyesi aşıldı ve üzerinde 4 saatlik mum kapattı. Şu anda da son bulunan 4 saatlik mum 3070 dolar seviyesinin üzerinde duruyor. RSI'de zaten aşırı satış bölgesinden yukarı doğru bir hareket görüyoruz. Zaten Ethereum fiyatı da buna bağlı olarak yükseldi. Bakın şuradaki atılan fitilleri önemseyin. Ben hatta burada direkt işaretleyeyim. Buradaki atılan fitiller 3146 seviyesi önemli. Şu anda önümüzdeki direnç 3146. Zaten geçmişe baktığımızda, Kasım ayındaki hareketlere baktığımızda da yine oralarda bir oyalanma görüyoruz. Ethereum'da 3072 dolar destek. Buranın altında bir kapanış yapması halinde 3070 dolar diyebiliriz.
Buranın altında bir kapanış yapması halinde dikkatli olunmakta fayda var. Tabi aynı zamanda Bitcoin'i de takip etmek zorundayız. Bitcoin'in 88.500'ü kaybetmemesi gerekiyor. Ethereum'un da 2950 dolar seviyesini kaybetmemesi gerekiyor. Şu anda zaten halihazırda kendim Ethereum yatırımı yapıyorum. Biraz daha AVAX yatırımı yaptım. Onlardan da bahsedeceğim. Eğer Bitcoin 88.500 dolar seviyesini kaybederse bu yatırımları tekrardan bozacağım. Yani kripto tarafında şu an ciddi bir rally olur diye bir söylemim yok. Hiçbir zaman da o olmayacak. Fakat fırsatı değerlendirmemek olmazdı. Bu kadar olumlu göstergelerin olduğu yerde herhangi bir altcoin yatırımı yapmasam zaten yanlış olurdu diye düşünüyorum. Solana'ya bakalım. Solana'da da dün canlı yayında da bahsettim. 146 dolar seviyesi aşıldıktan sonra eğer aşılırsa 4 saatlikte Solana'da da alım için uygun bölgeye geçeceğiz. XRP'de bakın günlük bir düşen trend var. Bu trendin kırılımı bizim için önemli XRP'de. XRP yatırımı yapmak istiyorsanız günlük trendde düşen bir trendi yukarı yönlü kırmasını beklememiz gerekiyor. Bu arada şundan bahsedeyim. XRP'de diyelim ki Bitcoin 88.500 doların aşağısına geldi. XRP'de bir haberle yukarı doğru kırdı diyelim. Herhangi bir yatırım söz konusu olamaz. Yani Bitcoin kendisini düzeltmediği sürece herhangi bir altcoin yatırımı hiçbir şekilde söz konusu değildir. O yüzden Bitcoin ile beraber incelememiz şart. XRP'de de günlükte düşen trendi kırmasını bekliyor olacağız. AVAX, ben kendim zaten yatırım yaptım 13.40 seviyelerinden. Şu an 14.14 seviyelerinde. Bakın AVAX özellikle aylık grafik biraz beni cezbetti açıkçası. Aylık grafiğe baktığımızda AVAX'ın zaten coin'in kendisi zaten diplerde. Yani olabilecek en diplerden birinde. O yüzden burada ufak bir değerlendirme yapmamak olmazdı. 13.40'tan bir alım yaptım AVAX'ta. Burada da bakın XRP coin'e benzer bir trend mevcut. Düşen trendi. Burada da kırması AVAX'ın yükselişini hızlandıracaktır. Peki bunları böyle konuşuyorum. Neye bakarak konuşuyorum? Bitcoin'in kendisini asla ve asla aşağı yönlü gevşetmemesi lazım. Yani Bitcoin'de düşüş görmememiz gerekiyor. Biraz bir yatay seyir olabilir. Ama Bitcoin'de 88.500 88.500 doların kırılmaması gerekiyor. Buna çok dikkat edelim. Enacoin, kendim bu coin'e yatırım yapmadım fakat bunun yatırımcıları biraz fazla. O yüzden bu kanalda bahsetmek istiyorum. 0.25 bizim desteğimiz, 0.29 hatta 0.30 diyebiliriz. Bizim direncimiz. Enacoin için ise 0.30'un geçilmesi halinde yatırıma uygun olabilir Enacoin. Yani bütün altcoin yatırımları kısa vadeli yatırımlar olmalı. Hiçbir zaman uzun vadeli altcoin yatırımları olmamalı. Bunlara da dikkat etmeliyiz. Amerikan borsası ile devam edelim. Amerikan borsasında bakın düşen trend kırıldı. Burada dün canlı yayında da bahsettim. Düşen tepeler oluşturuyor. Fakat burada bakın bugün 4 saatlik grafik bu. Düşen trend kırıldı bugün ve yukarısında durmaya devam ediyor. Amerika tarafı için 6920 dolar seviyesi bizim için önemli. Buranın da yukarı doğru hareket etmesini bekliyorum. Kendimce bu şekilde tahminde bulunuyorum. S&P 500 için yukarı yönlü bir hamle bekliyorum. Yeni ATH'lar yaptıktan sonra bu kripto tarafına da olumlu yansıyacaktır. Çünkü likidite yavaş yavaş artacaktır. Bir de devam edeceğim Amerikan borsasına. Fakat Twitter sayfalarında o kadar çok yanlış bilgiler görüyorum ki hani bu kanaldan daha doğru bilgi aktarmaya çalışıyorum sizlere. Geçen Fed'in 13,5 milyar dolar kadar piyasaya para basıldığı haberleri sürekli servis edildi. Yani bizim Twitter'daki sayfalarda da emin olun birçok sayfada da aynı şeyi gördüm. Bu tamamen bir yalan. Yani bilgi eksikliği. O yüzden biri Yazıyor bu şekilde bir haberi. Öteki zaten kopyalıyor. Öteki tekrar kopyalıyor ve bu şekilde yayılıyor. Ben Amerikan borsasına geçmiştik ama ben şunu özellikle göstermek istiyorum. Bakın şurada. Bakın burada dün 2 gün önceki veriyi bakın şu anda ayın 1 Aralık'ta bakın 13,5 yazıyor orada. 13,5 milyar dolar gibi bir paranın piyasaya sürüldüğü haberi yapıldı. Yani Twitter'da o kadar çok sayfalarda gördük ki 200 bin, 250 bin takipçili sayfalar bile bunu yazdı. Bu tamamen bir repo işleminden ibaret bir geceliğine basılan bir para ve ertesi sabah bu basılan yani bankalara verilen para geri alınıyor. Yani herhangi bir piyasaya FED para sürdü, para basmaya başladı gibi bir yalanlara asla inanmayın. İşin garip tarafı daha önce de böyle bir veri skalası vardı. Bakın şu 31 Ekim'de de benzer bir durum vardı. Zaten genelde ay sonu bankalar bunu talep ediyor FED'den. Burada da 29.4 yani 50 milyar dolar gibi bir para basımından bahsetmişlerdi. Yani baktıkları grafik de sürekli değişiyor. Burası bakın 10 RP TS verisi ve bir tane daha var. RP 10. Bu da toplam. Yani grafikleri de karıştırıyorlar. Bakın o zamanında 50 milyar dolar para bastıkları için söyledikleri grafik bu. Şimdi yine bu grafik üzerinden söylemiyorlar da şu an bu grafik üzerinden söylüyorlar. Basılan 13,5 milyar dolar bir para. Yani gerçekten komedi. Herhangi bir makro verilerin arka planında ne anlama geldiğini bilmeden insanlara yanlış bilgiler veriyorlar. Yani kim bilir kaç kişi para basmaya başladı, o zaman hemen ben giriyorum diye piyasaya girdi. Yani kaybetti. O yüzden çok dikkat ediyorum yani kendi söylediklerime de. Öncelikle böyle bir en azından bir not söylemiş olayım. Çünkü gerçekten rahatsız oluyorum ben de. Onun dışında Amerika tarafıyla devam edelim. S&P 500'e zaten yükseliş hareketleri devam ediyor. Burada yeni bir ATH bekliyorum. Eğer 19'unda Japonya tarafında bir kaos yaşamazsak burada yükseliş dalgasının devam edeceğini düşünüyorum. Zaten yakın bir zamanda bir düzeltme hareketi de yapmıştı. Şu an önümüz daha rahat gözükmekte. Nasdaq'ta ise 4 saatlik düşen trend kırıldı ve yukarı yönlü hamlesini yapmaya devam ediyor 25.500 dolar seviyelerinde. Burada ATH 26.200 dolar seviyelerinde. Burada da yeni bir ATH bekliyorum. Google'a bakarım. Google benim uzun vade bile şu an toplamaya başladığım, yavaş yavaş toplamaya başladığım hisselerden biri Google. Burada da yeni ATH bekliyorum Google'da. Yeni ATH'ı da zaten 328 dolara aşmasını bekliyorum. Şu anda 319 dolar seviyelerinde ve şu anki son 4 saatlikte de yukarı yönlü hamlesini yapmakta Google. Burada da yapay zeka ile ilgili yatırımları biraz fazla olduğu için Nvidia'ya rakip olarak gözüküyor. Google zaten çıkardığı ürünler de o şekilde. O yüzden Nvidia gibi çok uzun vadede kazandırabilecek bir hisse olabilir Google. Nvidia da aynı şekilde yine yapay zeka kaynaklı, yani birçok zaten yatırımları var yapay zekada. Nvidia'da da uzun vade bekleyiş, yani hisse toplanmasını kendi adıma öneriyorum. Yani ben bu iki hisseyi, özellikle Google tarafını uzun vade toplayacağım. Uzun vade dediğimdeki kasıt da süre olarak söylüyorum. Yani 3 sene 4 sene gibi bir süreçte toplayacağım. Zaten uzun vade hisse veya kripto zaten uzun vade alınmaz da uzun vade hisse yatırımları sonucunda ciddi karlar ancak o zaman elde edilebiliyor. Kriptoda Uzun vade için sadece Bitcoin toplamıştım 2-2,5 yıl kadar. Ondan sonra bozmuştum 109 bin dolarda. İlerleyen zamanlarda bunlardan da bahsedeceğiz. Genel olarak özetlemek gerekirse kripto tarafı için şu an olumluyum. Bitcoin'in kesinlikle 88.500 doların aşağısından düşmemesi gerekiyor. USDT dominansının %6.30'un aşağısında olması gerekiyor. Total grafikte 2.8 trilyon doların yukarısında olmamız gerekiyor. Amerika tarafına ise olumlu yaklaşıyoruz çünkü artık yani gelen makro veriler zaten olumlu. Japonya dışında Japonya'ya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Genel olarak özetleyecek olursam bu şekilde. Tekrardan yeni video yapacağım. Görüşmek üzere.